Sevgili arkadaşlar, geldik teknik resmin yeni başlayanlar için en can sıkıcı, anlaşılması en zor konusu olan görünüş çıkarma konusu. Anlaşıldıktan sonra da teknik resimle ilgili sorunların ortadan kalktığı bölüm. Arkadaşlar, görünüş çıkarma imalatı yapılacak olan ürünün yeterli sayıda kuralına uygun bir şekilde paralel izdüşüm metoduyla çizilmesidir. Herhangi bir ürünün resminin çizilmesi için hareketli hayali bir düzlemden, yani epür düzleminden yararlanıyoruz. Bu epür düzlemine iz düşümlerin yerleştirilmesi biçimine göre farklı standartlar, farklı şekiller kullanıyorlar. Bizim kullandığımız Avrupa standardı, yani ISO E standardında ön, yan ve üst görünüşler burada görüldüğü gibi yerleştirilirken Amerikan standardında ön görünüş altta, yan görünüş sağında, üst görünüş ise üstünde çiziliyor. Peki bu epür düzlem nedir? Epür düzlem arkadaşlar parçayı içine alan hayali bir küptür. Yani şu üzerinde gezindiğim yüzeyden bakarsanız, şu tarafa doğru, sol tarafa doğru bakacak olursanız parçanın sadece bu yüzeyini görürsünüz. Buradan bir ışın gönderdiğiniz zaman bu görüntü arkadaki duvarın üstüne düşer. İşte buna ön görünüş adını veriyoruz. Parçanın sol yanından baktığınızda oluşan görünüş arkadaki duvarın üzerine düşerken üstten bakıldığında ise görüntü tabana düşer. Bu bizim Avrupa standardımız. Amerikan standardında ise ön görünüş çizildikten sonra yan görünüş şu anda üzerinde bulunduğum duvara tekrar düşürülüyor. Üst görünüş ise üste düşürülüyor. Tek farkı bu. Epür düzlemi biraz canlı bir şekilde görelim. Bakın, parça hayali bir kübün içerisinde. İşte buna biz epür düzlem diyoruz arkadaşlar. Bunun adı epür düzlem. Peki bundan nasıl yararlanıyoruz? Bundan şöyle yararlanıyoruz. Bir tane ışın gönderiyoruz ISO E'ye göre. Işın gönderiyoruz ve görüntü arka duvar üzerine düşüyor. Sonra bu ışını, bakın arka duvara düştü. Sol taraftan gönderirsem sol görüntü bu duvar üstüne düşer. Üstten baktığımda da görüntü tabana düşer. Bizim kullandığımız Avrupa standardına göre bu şekilde oluşturuluyor. Şimdi açılımı nasıl oluyor? Bu görüntüler düşürülüp görünüşler çizildikten sonra epür düzlem açık bir hale getiriliyor ve kağıt düzlemine aktarılıyor arkadaşlar. İşte bizden istenen 3 görünüş bu şekilde elde edilmiş oluyor. Burada bir soru gelebilir aklımıza. Diyebiliriz ki acaba gölgenin ölçülerinin büyüklüğü parçanın ölçülerinin büyüklüğünden farklı olmamalı mı? Gerçek hayattaki gibi düşünüyoruz. Evet, bu düşünce şekliyle doğru. Fakat bizim teknik resim standartlarına göre uygun değil. Teknik resimde resimlerin çizilebilmesi için farklı düşünmemiz gerekiyor. Şöyle ki arkadaşlar, şimdi parçalarımız gerçek hayatta böyle görünürler. Yani şöyle yaklaşacak olursam, bakın Perspektifik, yani bana yakın olan kenar büyük, uzakta olan kenar ise daha küçük görülür. Tıpkı burada olduğu gibi. Bakın şöyle dik bakacak olursam gerçek hayatta perspektifik gördüğüm için tel kafes modunda bakacak olursak arkadaki yüzeyin öndeki yüzeyden daha küçük görünmesi gerekir. Günlük hayatımızda bizim baktığımızda gördüğümüz durum budur. Bu doğru silindirler için de aynı şekilde bir türlü tam ideal görüntüyü yakalayamam. Böyle bakarsam üstü göremem. Şöyle bakarsam tabanı bu şekilde görüyorum. Bir türlü ideal görüntüyü yakalayamam. Bu görünüşe zaten biz perspektif diyoruz. Bu şekilde bakacak olursanız parçaları asla çizemezsiniz. Peki ne yapmak gerekiyor? Bu arada görünmeyen yerleri kesik çizgi şeklinde göstereyim. Peki ne yapmak gerekiyor? Resmedebilmek için ideal düşünüyoruz arkadaşlar. Bu parçanın uzunluğu 50-60 mm değil, 5 kilometre dahi olsa büyüklükleri aynı şekilde düşünürüz. Gerçek hayattaki bakış açımızı unuturuz ki buna ortografik bakış açısı diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakarsanız büyüklüklerini birebir aynı görürsünüz. Silindirlere de artık dik bir şekilde bakma imkanım var. Bakın dik bak diyeceğim program aracılığıyla. Dik bak dediğim zaman şöyle yakınlaşıyorum. Arkadaki sınır çizgisiyle öndeki sınır çizgisi birebir üst üste örtüşür. Hem üstte hem altta. İsterse parçanın uzunluğu 5 kilometre olsun, hiç fark etmeyecek. Teknik resimde doğru çizimler yapabilmek için ortografik bakış açısı dediğimiz bakış açısıyla düşünürüz. Böyle baktığınız zaman silindirleri de tam bir dikdörtgen şeklinde görebilirsiniz. Ama günlük hayatımızdaki gibi perspektifik düşünürseniz bu görünüşleri asla çıkaramazsınız. O yüzden teknik resme başlayan arkadaşlar ortografik düşünmek zorunda olduklarını unutmasınlar. Özellikle ortografik düşünmeyen arkadaşlarım özellikle ve özellikle silindirleri çizmekte çok çok zorlanıyorlar. Tekrar ortografiye getiriyorum görüntüyü. Ortografik bakıp şu şekilde tam dik aldığımız zaman kesinlikle silindir ve daireleri dikdörtgen şeklinde ve uzaktaki çizgileri de boylarına göre birebir aynı şekilde görürüz. Devam ediyorum arkadaşlar. Çizeceğiniz parçanın kaç görünüşle ifade edileceğini nasıl tespit edeceksiniz? Şimdi biz burada genelde tek görünüş, iki görünüş, üç görünüş ve daha fazla görünüşten yararlanıyoruz. Şöyle özetlemeye çalışalım. Birincisi tek bir görünüşte ifade edilebilen parçalar. Bunun için şöyle bir tanım yeterlidir. Kalınlığı değişmeyen sac parçalar ve çap, kare gibi sembollerle kolayca ifade edilebilen parçaların tek görünüşlerinin çizilmesi yeterlidir. Şöyle ki elimde şu şekilde bir parça var. Kalınlığı değişmiyor. Her yerde 3 mm.
Böyle parçaların üzerine T eşittir 3 mm ya da kalınlık 3 mm şeklinde bir yazı konulması yeterli oluyor. İkinci görünüşüne, yani yan görünüşüne hiçbir şekilde gerek kalmıyor. Ya da şöyle bir parça olabilir. Silindirik bir parça. Tornalık bir parça arkadaşlar. Çap zaten silindir, üstten baksam da aynı görünecek. Çapı 10, çapı 20, çapı 40, uzunlukları belli. İkinci bir görünüşe gerek yok. Şu arka tarafta kare. Yani burası bir kare arkadaşlar. 10'a 10'luk. Bu taraftan da 10, derinliği de 10 mm bir kare. Karelerin üzerine şöyle bir çarpı koyuyoruz. Ve şuraya da bir kare sembolünün konulması yeterli oluyor. İkinci görünüşe bu tür parçalarda gerek yok. Başka örnekle de devam edelim. Bu şekildeki bir parça içinde tek görünüş yeterli olacaktır. Basit bir pim, bu tarafa diş çekilmiş, metrik 14 diş çekilmiş, ucuna 1x45'lik bir pah kırılmış. Yeterli. Bu şekilde tek görünüşle ifade edilebilir bu parçamızda. Ya da bu parçada yine tek görünüşle ifade edilebilir. Kalınlık 40 demeniz yeterlidir. Şuradaki görünüşü çizdikten sonra. Bu tür parçalar için genelde ikinci görünüş de kullanılıyor ama gerek yok bu tür parçalarda. Bu parça için de yine ikinci görünüşte yine isterseniz kullanabilirsiniz ama kalınlık 40 dedikten sonra bunu da tek görünüşle ifade edebilmek mümkün. İki görünüşle ifade edilebilen parçalardan da örnekler verelim. Tek görünüşün yeterli olmadığı, en az bir yönden daha resme ihtiyaç duyulan parçalar için iki görünüş çizilir. Burada bir burç görüyorsunuz. Arkadaşlar burçlar için de aslında tek görünüş yeterliyken alışkanlık olmuş, biz de genelde yan görünüşünü mutlaka koyuyoruz bunun. Derinliği bu şekilde belirtmek için koyuyoruz. Daha net anlaşılabilmesi için. İki görünüş bunun için gerekli. Bu parça için ikinci görünüş gerekli. Çünkü önden baktığınızda şurada göreceğiniz küçük dikdörtgenin derinliğini, yani şu 20 ölçüsünü ayırt edebilmeniz mümkün olmayacaktır. O yüzden ya üstten ya da sol yandan bakma ihtiyacı bir zorunluluk teşkil edecektir. Böyle bir pim. Bu pimde de arkadaşlar şurada bir boşaltma görüyorsunuz. Bakın bir kilit ağzı görüyorsunuz. Bu ağız olmasa idi tek görünüş yeterli olurdu bu parça için ama bu ağzın işte şu 76 ölçüsü buradan uzaklığının falan yazılabilmesi, derinliğinin yazılabilmesi için ikinci görünüşe ihtiyacımız olacaktır. 3 veya daha fazla görünüşle ifade edilebilen parçalar. Arkadaşlar iki görünüşün yeterli olmadığı, en az bir görünüşün daha fazladan konulması gereken parça örnekleri. Örneğin bu parçam. Bakın burayı ön görünüş olarak alırsam şu kanalı net bir şekilde göremem. Ortalı mı değil mi? Şu 20 ölçüsünü falan ayırt edebilmem mümkün değil tek bir açıdan. İkinci görünüşten şu taraftan baktığım zaman bu sefer de şurayı ölçülendirebilirim. Yani şu 30 ölçüsünü fark edebilirim. Önden baktığımızda burayı da verebilirim. Üstten baktığımızda şu 10 görüntüsünü net bir şekilde ölçülendirebilirim. Aslında ön görünüşe baktığınızda şu 10 ölçüsünü görüyorsunuz ama üstten görünüşte bu 10 ölçüsünün verilmesi daha sağlıklı olacaktır.
Bu parça içinde en az 3 görünüş gerekli olacaktır. Hatta bu parça için 3 görünüş yeterli olmamış arkadaşlar. 4. görünüş alınmış. Ön görünüş olarak burası alınmış. Ön görünüş. Üst görünüş olarak burası alınmış. Alt görünüş alınmış. Çünkü şu ağzın bu şekilde ölçülendirilmesi gerekiyor. Alt görünüşü de alınmış. Bu taban kavisli, kavisli ama iki taraflı da kavisli. Şurada da bir kavis var. Bu kavisin de ölçülendirilebilmesi için bir de sol yan görünüş konulmuş. 1, 2, 3, 4 görünüş birden konulmuş bu parça içinde.